Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün kanalımızın ilk videosunu çekiyorum ve ilk videosunda da Master Build çekmeye karar verdim. Umarım beğenirsiniz ve İGLO yapıyoruz. İGLO için ilk önce bunun buzlu bir şey olması lazım. Tamam. Buzlu bir şey yok. Evet, nasıl yapacağız şimdi? Onun buzlu bir şey yok lan. Normalde buz olması lazım ama yok. Dur bir şey deneyeceğim. Hypixel'deki şey burada da geçerli mi? Böyle değil. Aha. Gördüm galiba. Aynen. Paket ice var. Paket. Bunu yapalım diyeceğim de bu da. Look of stone olsun ya ama. Ya da çimen yapalım. Okey. Şimdi şuradan buz. Paketlenmiş buz. Şöyle şöyle. İlk inşallah düşündüğüm şeydir. Düşündüğüm şey olması lazım. Bu arada arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenirsiniz daha doğrusu. Ve daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız da abone olabilir. Videoyu paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Kanal tanıtımı ileride gelecek arkadaşlar. Şimdi bir kanala giriş videosu yapalım dedim. 3 kişiyiz arkadaşlar biz. Yakın zamanda arkadaşlar da videolarını çekecekler. Bunu böyle yapalım. Sonra böyle yavaş yavaş. Böyle yaptık mı? Bu böyle. Böyle olduğu kadar artık ne yapak? Şöyle yapalım ya. Ha, bu biri oldu. Bence güzel oldu. Bir tane daha yapalım yanına. Ya bakarak yapayım şimdi. Onda bala yapmıştım. Şu şekilde yapabilirim aynısını. Rastgele şeyler yapayım. 2, kaç tane var? 3, 6, 4, 3, 6. 6 olmadı, bu 7 oldu. Da bu da 7 galiba. Yok, 6. Aynen böyle olacak, böyle olacak. Dur. Bak. Oğlum dışa doğru yapacağız ya. Aman böyle. Sonra gelelim. Bunu da böyle yaptık mı? Yanlış oldu. Hay anasını. Birine güzel oldu işte. Aha 2 dakika var. 2 dakika sonra bitiyor.
Şöyle. Şöyle, evet. Şöyle yaptık mı? Ondan sonra bunu böyle de çok saçma sapan şey yapacağım. Aman koy yapalım şöyle isim. Ne de olsa kaybedeceğiz. Böyle hop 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 hop, okey. Bunu böyle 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 böyle. Bu da başka bir iglo olsun yani, illa aynısı olmak zorunda değil. Şöyle meşale değil, meşale. Meşalelerimizi koyduk mu? Şuraya bir buraya. Buraya koyduk mu? Buraya, buraya, buraya. Bu iglo başka ne olabilir ki iglo? Burayı da buz değil de yap yetiştirebilirsem. Dur aslında şöyle yapabilirim. Sadece buraya yapacağım artık kar. Okey. 30 saniye de orayı da yaparız ya. Tamam, geçmiş olsun. Umarım sıralamaya gireriz inşallah. Sıralamaya girersek iyi olur. Şöyle olsun. Şimdi şöyle yükseklikleri indirelim. Tamam. Şu an bekleyeceğiz. Bence iyi oldu, hoş oldu. Yaparım ben bunu şöyle. Yapamayacağım. Yapacağım. Şöyle olsun. Tam böyle daha şık. Ah! Ah! Aman olsun ya. Aa, çok zormuş. Şey gördüm zannettim, görmüyorsun. Güzel. Neyse. Aa, içeriye ateş kurmuşlar. O buzlar evin. Aa, yanıyor. Oğlum ateş gitti. Ben geldim, ateş gitti. Bu ipler biraz tuhaf. Bu ne? Şimdi veriyorum da. Ne? Aha gene abi. Lobide filmleri beslediğimiz adam. Garip garip hareketler yapmıştık bunda. Şimdi gene böyle yapıyoruz. Tamam bak bu güzel olmuş. Ben buna dur, en azından değil bu. Ok, bu ver. Ben yatak chest falan hiçbir şey yapmadım. Abi ben çok... Oh, Slenderman'in şeyini buldum.
Dur ya. Her seferinde basıyorum ama bu da küçük ya. Bakalım nasıl. Burada da eğer bir şey yanıyorsa. Ha. Bu sefer ha. <laughs> Kendi sen de. Söndürme bugünü buldum. Artık adamların hiçbir şeyi yanmayacak. Bu da it's okay. Bu da aynısını yapmış lan. Aha. Ya. Okay. Hehe. Taktikler falan. Çok garip bir bug buldum. Bunu hemen herkes. Aha benimki. Wow. That's amazing. Amazing. Bak o elini oradan çek kardeşim. Nerede? Ha, o elini oradan çek. Çok önemli. Why not? Bir de no diyor. Bu muydu? Dur. Is this? Bir tam İngilizcem iyi olmadığı için sallayacağım. Is this amazing? Luigi Craft. Innaproti. Şu an ne yazdığımı, ne yaptığımı, ne ettiğimi bilmiyorum. Birazdan kaç dakika oldu geçtiğine bakacağım arkadaşlar. Ona göre bir tane daha oynarız. Hı. Ne? Diyeceğim de buradan içeri girilmiyor bu bir. Buradan girelim mi? Ben girerim mi? Giremem. Çünkü pingim yok. Pingim olsaydı girerdim. Şuraya bir tane koyup şurayı kesseydi. Tamam. Şurada var. Ben ona meh verdim ama. Tamam. Sen iyisin sen. Crafting table'ı, ocak ve sandık koymuş içine. Progress. Bilmiyorum. Direkt verelim de şimdi. It's okay. Yani boş benimki gibi. Benimkine iki tane meşale koymuş. Saftik it is. Bu ne oluyor? Burada ne yazıyor? İlk var diyor. Biz bilmiyorduk ilk olduğunu. Sen zırh. Aha. Zırh giydim. O vallahi giydim. Lan onu değil. Gitti mi? Aa gitti belki. Ne değil. Bakalım. Dın dın. Dın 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 dın. Kaçıncıyım? Oh sonuncuyum. Ah. 66 almış bir. Sonuncu nasıl oluyorum lan ben? Hay, hile var. Çok fena hile var. İlk videodan sonuncu olmak da bize yakışmıyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Beğenmişsinizdir daha doğrusu. Ben niye hep beğenirsiniz diyorum ya. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.